Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bir soru çok bilgi kısmında bugün sizlerle beraber basınç, denge, kaldırma kuvveti karışık, güzel, kaliteli bir soru çözeceğiz. Sevgili arkadaşlar, hep diyorum ve diyeceğim, önce videoyu durdurun, soruyla siz bir mücadele edin. Daha sonra çözümü mutlaka ama mutlaka izleyin. Çözümü yaparken bir yandan bilgi tekrarları yapıyoruz arkadaşlar. Bir yandan da önemli kısımları hatırlatarak gidiyoruz. Sorumuz güzel bir soru. Demiş ki içinde esnemez iple bağlı balon bulunan şekildeki kap ip gerilmesi sıfırdan farklıdır. F kuvveti arttırılarak sistem dengeye getirilirse niceliklerinden hangileri doğru olur demiş. Sevgili arkadaşlar, bizler biliyoruz ki bir F kuvveti S kesit alanlı pistona uygulanırsa burada bir basınç oluşturur. Bu basınç F bölü S'dir. Yine dışarıda bir P0 açık hava basıncı var. Pistonun altından içeriden bunu kim dengelemiş? P gaz. O zaman engin ve derin basınç bilgimden P gazın F bölü S artı P0 ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Ve yine biliyoruz ki engin ve derin basınç bilgimizden kapalı bir kabın içerisindeki gazın her bir noktaya yaptığı basınç aynıdır. Yani şuranın basıncı P gaz, buranın basıncı da P gazdır. Bazen saf TC vatandaşları buranın basıncını P gaz, buranınkini P gaz artı hocam şu yüksekliğin yaptığı basınç diyor. Bu bir sıvı değil arkadaşlar, bu bir gaz. Kapalı bir gazın her bir noktaya yaptığı basınç eşittir. Ama yine biliyoruz ki basınç bilgimizden sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynen iletir. Yani soruda bize İp gerilmesi, H seviyesi, gaz basıncını sorduğundan dolayı arkadaşlar bu gaz basıncı kime basıyor? Bu gaz basıncı sıvıya bastı. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynen iletti. İletilen basınç arkadaşlar balonun üzerine geldi. Balonun üzerine kim basıyor? P gaz basıyor. Tabii ki P gaz basıncı burayı sıvıyla iletti. Bir miktarda sıvı basıyor. Her bir noktanın sıvı yüksekliği farklı ama P gaz artı P sıvı bastı. Bunu da içeriden balonun basıncı dengeledi. Ona da P balon dedim. Peki F kuvveti artarsa ne olur? F kuvveti artarsa gaz sıkışır. Piston bir miktar aşağıya hareket eder. Gaz sıkıştığından dolayı F kuvveti arttığı için P gaz artar. P gaz artarsa balonun üzerindeki basınç artar. Balonun üzerindeki basınç artarsa balon basıncı dengelemek için ne yapar? Elbette hacmini küçültür. Çünkü biz biliyoruz ki PV eşittir nRT Balonun içerisindeki N, R ve T değişmedi. Bu adamın basıncının artması için elbette sağ taraf sabit kaldığı için V'nin azalması lazım. Peki arkadaşlar, burada V azalırsa ne olur? Biz biliyoruz ki bu balon sıvının içerisinde olduğundan dolayı buna yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti etki eder. İp itmez çeker mantığından aşağıya doğru bir T ip gerilmesi ve şu balonun içerisindeki gazla beraber ağırlığı vardır. Ona da G gaz dedik ya da G balon, çok sıkıntı değil. O zaman gönül rahatlığıyla FK eşittir T ip artı gazın ağırlığı diyorum. Burada basınç artması için hacim azalacak dedik. Hacim azalırsa V batan çarpı D sıvı çarpı G'den FK azalır. FK azaldı. Balonun içerisindeki gazın ağırlığı değişmedi. Sol taraf azaldığı için sağ tarafın azalması için T ip gerilmesi de azalacaktır. T ip gerilmesi azalır, yakaladık. Gaz basıncı artar arkadaşlar. Gaz basıncından kastımız burası artar, evet yakaladık. Bu balonun hacmi azalırsa şuradaki gaz sıkıştı, yerine sıvı geldi. Sıvı yüksekliği H da azalacaktır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, yine kaliteli bir soruyla bugünü de tamamlıyoruz. Hepinize başarılar.